Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Skyrim'ın birinci bölümü çekiyoruz. Ben oyunu dün akşam az bir şey oynadım. Hani ilk başındaki o genel oyunlarda o sıkıcı şeyleri, hani oyunu gösterenler falan filan. Oraları bir atladım. Hani oralarda sıkılmayalım diye. Oyunu Türkçe yama yaptım. Bir alt yazı ekledim oyuna. Arkadaşlar dediğim gibi eğer videoyu izledikten sonra eğer beğenirseniz beğenmeyi unutmayın ki devamı gelsin mi gelmesin mi onu öğreneyim. İsterseniz başlayalım. Devam edelim. Müzik efsane ya. Müzikleri çok güzel yapmış. Oyunun hikayesi falan çok güzel abi. Biraz videolarını falan izledim. Zaten Skyrim'ın yeni bir defa oynuyorum.
If you're heading east, steer clear of Hillgrund's tomb. Thing about those old crypts, the dead having trouble staying that way.
Ha, eyvallah birader. Eyvallah eyvallah. Şimdi ne yapacaktık? Şuradan çıkacağız abi dışarıya. <coughs> Buranın kralından bir görev aldık. Tabii. Güzel oyun hikayesi falan çok hoşuma gidiyor. Hani ilk defa bu tarz bir oyun. Daha önce hiç oynamadım bu tarz bir oyun. Oğlum. Akçay buraya gidiyor. Akçay.
The Jarl has finally agreed to send you back to Riverwood.
Yes, Housecarl. We'll leave immediately.
It's just us against the dragon? Is that it?
Bir dakika lan.
I can't afford to send anyone else.
Ha doğru ya. Hayır. <clears throat> Ne yapıyoruz? Yapacak mıyız? Abi bakalım. Ya görevler nereden açılıyor? Görevler en son görev hangisi? Tam bakabiliyor muyuz? Bakalım şu gösterdiği yerlere bir daha yerine koy.
Akçay. <clears throat> Tam toplayabildiğim şey var mı?
Need a horse? Talk to my father, Skolvar.
At mı lan? Yok, at şimdi çok lüks olur abi. Paramız çok. Az önce kralın yanına gitmeden bir tane ahıra girdim. Orada çaldım, bir şeyler çaldım. Belki dedim hani buradan da bir şey. Dayı niye koşuyor? Şişt, gel buraya, gel gel. Oo. Birader gel gel. Gel bir şey anlatacağım, gel. Bir şey soracağım, gel buraya gel. Yere mi gidiyorum? Galiba doğru yere. Hayır. Güzel ya oyun benim arkadaşlar. Türkçe yaması olması da apayrı bir güzellik. Hop.
Staying out of trouble, kinsman?
Aynen aynen. Beladan uzak tutuyor. Şarabhane. Evet. Allah Allah. Kapı nerede lan? Kocaman kapı varmış be. Gidelim bakalım burada bize ne anlatacaklar, ne yapacaklar. Şeyde saldıran bir ejderha var arkadaşlar. O ejderhayı galiba bulmak.
Welcome. Honningbrew uses only the finest natural honey, not that sludge you'll find at Golden Glow Estate. Take a look.
Şarap marap almam abi. Yok, yiyeceklerim var ya. Sağ ol canım.
Mm-hmm.
If you want to buy something, go find Sabjorn. Otherwise, piss off.
We may be small, but what we lack in size, we
Az mı? <clears throat> Kaç bu? Akçay. Akçay'a mı gidiyor? Ha yok. Yer taşını ele geçiyor. Tamam dur, buraya gideceğiz. Yapamıyorum. Tamam oraya gidelim de abi orası da çok uzak ya. Ben direkt buraya gireyim abi. İlk başladığımız yere gidelim. Oradan tamam buraya geldik.
Haritayı bir daha bir açalım. Abi haritası çok büyük. Harita gerçekten çok. Bayağı bir var. Bayağı bir var abi. Devam. Arkaya. <clears throat> Daha hızlı koşamıyor muyum ben ya?
You picked a bad time to get lost, friend.
Birader selam verdik. Lan dur. Oba. İyi vurdun. İyi vurdun. İyi vurdun. Ama ben daha iyi vurdum. Var mı başka? Aha var. At. Attı. Oo. Lan. Lan. Dur. Dur arkamdan vurma.
You'll be so much easier to rob when you're...
Dur. Şöyle yapsak. Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sağlar. Şu. Daima. Yok, bununla devam ya. Büyü kullansam acaba ne yapar? Onu da aldık. Onu da aldık. Koş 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 koş. Baba. Bam! Bu ya. İşte bu. Ne var sende? Altını alırım. Zırh 20. Ha, okunu alırım. Bak, ya. Diğer adamdakini de lootlayalım. Abi. Altın aldım. Evet. Tamam. Nereden geldik oraya? Bakalım. Lan yavşak sen hep konuştun. Yüzünden dikkatim dağıldı. Oo çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Dur. Böyle kaçar giderim ya. Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yine saldırı. Abi uzaktan ben okla vururum. Öyle yapayım. Bir dakika dur. Gel gel. Gel gel. Gel gel.
Ben seni böyle alırım abi. Yoksa sana iniyoruz zaten. Az kaldı. Oo, git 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 git. Ölmedi mi lan? Abi bacağımdan vurmuş.
Get it away! Get it away from me! Get it away!
Abi şuna ben bir dalayım. Silahlar lan. Bir bu herhalde. Daha 21.
Get it away from me!
Gel gel.
Get it away!
Gel. Ağzını burnunu kırdığımın, evladının, böceğinin, örümceğinin, şerefsizini.
Kill it! Kill it!
Nasıl olur? Nasıl olur birader?
Help!
Kendimi iyileştirip bir dakika. Sus lan bağırma. Bekle.
Get me out of here!
Lan şeytan diyor çıkarma ama. Bir dakika abi bekle sen.
Get me out of here!
Tamam yok.
You! Over here! You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up.
Altın pençe nerede?
Yes, the claw. I know how it works.
E konuş bakalım.
The claw, the markings, the door in the Hall of Stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move?
Değil mi?
You have to cut me down first.
Doğru. Adam haklı. Salaklık ya. Belki dedim hani. Belki bazı alır şey yapar. Çünkü sonra beni öldürür falan.
Get me down! Get me down! It's coming loose. I can feel it.
Tüh.
You fool.
Lan.
Why should I share the treasure with anyone?
Aa, beni aptal falan dedi lan. Bir dakika. Ben biliyorum abi. Abi doğru okudum değil mi ben?
Is someone there?
O adam yardım ediyor mu? Ha, geliyor.
Never should have come here.
O bende. Zayıflamış lan. Oha! Aa! Ya saçmalama bu oğlum ya. Saçmalama ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi hani ilk başlardan oyun çözmeye çalışıyoruz falan filan. Hani oyun zaten çözeriz yani. Eğer bölüm beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O yüzden devamı gelsin. Tamam, ilk bölüm biraz fail oldu. Hatta biraz değil, komple bir fail oldu. Ama yapacak bir şey yok. Oyunu daha ilk defa oynuyorum. Çözeceğiz, alışacağız. Güzel oyunlar olacak. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.